Kantin fiyatları nasıl?
Kantin fiyatları bir tane Gog
He.
Fiji miydi öyle bir şey.
He.
Ee, otuz T L'den satıyor.
Of. No.
Bir tane sakız kırk T L.
He. Evet. Sen ticaret yapsana oğlum. Büyük marketten al gazozu beş liraya götür on liraya sat, olmaz mı?
Okul dışına çıkma yasak.
Yasak mı? Ha.
O zaman geceden çantaya saklayacağız.
<laughs> Olur mu geceden alıp koysan? Bir de satarsın ki şeyi, hakkı. Parayı alamazsan gitti para. Bir de öyle problem var değil mi?
Bir tane tost var çeyrek yüz T L.
He. Bir çeyrek toz yüz T L olur mu oğlum ya?
bir T L'ye ne var? bir T L'ye bir tanecik.
bir T L hiçbir şey yok şu anda.
Bir tane şey var, pirinç, onu alıyoruz.
Pirinç mi?
He.
Pirincin bir tanesini mi veriyor?
Evet. Küçük bir parça veriyor.
Allah Allah.
bir T L'ye.
Hı hı.
Pirinç nasıl piş, pişmiş pirinç mi?
Hayır, pişmemiş.
Okunmuş pirinç herhalde.
Ha.
Pakete okuyup taneyle satıyor.
Hakkı.
Ha, bazen de fiyatlar düştüğü de oluyor. Bir tane sakız var ekşi yüz diye.
Ha. He.
Evet.
O bir T L.
bir T L. Anladım. Yani sizin günlük harçlığınız kaç para olması lazım öğrencilerin?
Bizim en çok alışveriş yaptığımız yer çiğ köfteci.
Çiğ köfteci.
Çiğ köfteci iyi fiyata veriyor.
Kaça veriyor?
Ee, Bir tane çiğ köfte bizde elli T L varsa yirmi, yirmi iki T L'ye veriyor.
Ha iyi.
İçi, böyle atıyor, sağdan ısırıyor, soldan et çıkıyor.
Oo.
Soldan ısırıyor, sağdan şey çıkıyor, bolur.
Et öyle mi?
Hı hı, o kadar.
Bol ko- bol koyuyor yani.
Evet.
Ha, bol marul koyuyor. Anladım.
Marul, yeşillik.
Oo, nar ekşisi.
Evet.
Tamam.
Bazen de şey yapıyor.
Yani kısaca yirmi iki T L yetiyor mu?
yirmi iki T L bayağı da yetiyor.
Yetiyor. Seni doyuruyor mu?
Ne doyulması, kusacak gibi oluyor.
O maşallah ki.
Oo. Ben olsam kantinin önünden geçmem bir daha. Çiğ köftecinin kalbine dokunuyormuş.
<laughs>
Ama kötü bir yanı da var.
<laughs>
Öğlene kadar bekliyoruz.
Ha. E, tabii ki bekleyeceğim. Adam okula servis mi yapsın? Değil mi?
Ee, bir